Efendim, sıcak yaz günlerinde en iyi giden meyve buz gibi sulu sulu bir karpuz, öyle değil mi? Ancak masum gibi görünen karpuz özellikle kronik hastalıkları olanlar için büyük risk taşıyor. Nasıl mı? İşte detaylar.
Karpuzla aramız nasıl peki?
Çok iyi.
<laughs> Ben çok severim karpuzu. Kavundan çok severim.
Yaz meyvesi güzel, sulu, şekerli, sağlıklı.
Karpuzu her gün yiyoruz biz.
Sulu sulu, soğuk soğuk. Yaz deyince akla ilk gelen meyvelerden. Ancak özellikle kronik rahatsızlığı olanlar için karpuz büyük bir risk taşıyor.
Böbrek yetmezliği olan hastalarda potasyum yükselebilir. Yaz meyveleri çok riskli.
Yaz meyvesinin vazgeçilmezi bal gibi karpuz. Her evde mutlaka yazın olur. Peki karpuzlar göründüğü kadar masum mu?
Sıcak havalarda en çok karpuza yöneliyorlar.
Ben çok seviyorum karpuzu ya. Her gün mutlaka tüketiyorum.
Bunu karpuza indirgemek çok yanlış.
Kavun, karpuz, kayısı, üzüm, bunları lütfen dikkatli yiyelim. Miktarı çok sınırlı tutmaya çalışalım.
Karpuz kabak aşısı olduğu için o karpuzlarda potasyum oranı çıkıyor. Ama aşısız karpuzda mümkün değil.
En sevdiğim meyve karpuz. Yani yazın sıcağında karpuzu tercih ediyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre masum gözüken karpuzun içinde gizli potasyum var. Bu da kronik rahatsızlığı olan bireyleri %30 oranında ölüm riskiyle karşı karşıya bırakıyor.
Ölüme kadar götürüyor.
Karpuzun ölüme götürmesi garip değil mi?
Evet, çok garip.
Ben diyaliz hemşiresiyim. Kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda zaten potasyum riski var. O yüzden onlarda meyve kısıtlaması potasyumdan dolayı yapıyorduk.
Zaten yaz vakti birkaç ay yiyebiliyoruz, sonrası yok.
Ama zannetmiyorum.
Karpuzdan vazgeçmem diyorsun.
Yok, yok, geçmem.
Uzmanların kronik rahatsızlığı olanlara bir de tavsiyesi var.
Onun yerine elma, armut ve bir miktar çilek ve kirazda potasyum birazcık daha düşük olduğunu biliyoruz. Ama porsiyonlar çok önemli. Düşük diye de abartmayalım.